Hoş geldiniz. Sayfa iki yüz yetmiş bir iki yüz yetmiş iki yapıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Yandaki kareli bölgede verilen şekli D doğrusu boyunca üç birim sağ öteleyiniz. üç birim sağ ötelemek demek, köşe noktalarını üç birim sağa taşımak demek. bir, iki, üç birim taşırsam bu buraya gelir. bir, iki, üç birim sağa taşırsam bu buraya gelir. Birleştiriyorum. bir, iki, üç birim taşırsam buraya gelir. Birleştiriyorum. Zaten bir birim sağında bu var. Bir birim sağında da bu nokta olacak gibi de düşünebiliriz. bir, iki, üç birim taşıyabiliriz. E geri kalan şunu da birleştirdiğimde bu şekli ben üç birim sağa taşımış olacağım. İkinci soru, yandaki koordinat sisteminde verilen D C doğru parçasının x eksenine göre yansımasında. Yansıması demek şu demektir. Buraya uzaklığı x ekseninde ayna gibi düşünüyoruz. bir, iki birim, iki birim aşağı gelecek. Burası D üssü noktası olacak. Aynı şekilde C üs, C noktasının üç birim uzaklığı var x'e. E üç birim de aşağı gidecek. Burası benim C üssü noktam olacak. Bu ikisini birleştirirsem böyle bir şey oluyor yaklaşık. Yani bu yukarı doğru bakarken bu bu tarafa bakmış oluyor. Yanda koordinat sisteminde verilen şeklin iki birim sola bir, bir, dört birim aşağı ötelenmesi sonucu oluşan şekli çiziniz diyor. Çizelim. Yine şu noktalar önemli benim için. Hatta bunlardan bir tanesini bulmam bile yeterli ki bir tanesini bulduğum zaman yukarı çapraz giderek diğerlerini de bulabilirim. iki birim sola, dört birim aşağı. bir, iki, bir, iki birim sola, bir, iki, üç, dört birim aşağı dersek burası buraya gelecek. iki birim yukarıda bu nokta var. iki birim yukarıda bu nokta olacak o zaman. Dikkat ettiysen iki sağında bu var. bir, iki bu var. iki aşağısında bu var. Şu çizgi. Şu ortasını da şununla ve şununla birleştirdiğimizde bunu hepsini taşımış oluyoruz. Yani tek bir noktayı taşıyıp geri kalanları biz kendimiz buradaki mesafelerine göre ayarlayabiliyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.